Merhaba arkadaşlar. E, Geriatrik Hematoloji Dernek binasından selamlar. E, Türkiye bildiğiniz üzere hızlı şekilde yaşlanan bir toplum. Sanıyorum ki e, dünyada en hızlı yaşlanan toplum yarışmasında ilk sırada alacağız. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'de bugün itibariyle sekiz milyon civarında altmış beş yaşını geçen vatandaşımız var. E biliyorsunuz hematolojik kanserler yaşla artıyor. Örneğin altmış beş yaş altında K M L görülme oranı yüz binde bir iken altmış beş yaş üstünde bu rakam yüz binde on oluşuyor. Yani bir kabaca taslak Türkiye'de yeni tanı K M L hastası altmış beş yaş üstünde sekiz yüz adet bekliyoruz. Bunun ne önemi var? Düşük görünüyor ama yirmi yıl öncesinde tüm dünyada ve Türkiye'de K M L kronik faz hastalığında kesin tedavi alojenik kök hücre nakliydi. Biz de bu çalışmaları yapıyorduk ama başarımız yüzde altmış civarında. Ama komplikasyonlar çok fazla, yaşam kalitemiz bozuk. Ama iki bin yıllarında tirozin kinaz inhibitörünün Türkiye'ye girmesiyle beraber hastalarımızda yaşam kalitesi, yaşam süresi uzamış. Ve bu rakam yüzde doksanın üstündedir. O zaman bizi şu anda çok sayıda bir K M L hasta ordusu bekliyor. Çünkü alojenik nakiller artık çok gerilerde kaldı K M L için. Evet, Geriatrik Hematoloji Derneği de prensip olarak kişiselleşmiş tedavi ve hedeflenmiş tedavi yöntemlerini uygulayarak hastalarımızın hak ettiği tedavi vermeye çalışıyoruz. Evet, hedeflenmiş tedavi, madem ki B C R A B L'nin yol açtığı iki yüz on kilodalton tirozin kinaz kemik iliğini uyardığına göre acaba buna karşı bir inhibitör var mı? Var arkadaşlar. Artık birinci sıra, ikinci sıra, hatta üçüncü sıra tirozin kinaz inhibitörlerimiz mevcuttur. Ve Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet olarak da bu ilaçları hastalarına ücretsiz olarak vermektedir. Burada yapmamız gereken hangi hastaya hangi tedavi yapacağız? Neden önemsiyoruz? İkinci ayak neydi? Kişiselleşmiş tedavi.
E biliyorsunuz yaşla komorbidite artıyor. Yani bu hastalarımızda kalp, karaciğer, böbrek, beyin ve mide bağırsak sorunları olmak üzere yanında çok fazla miktarda hastalık görüyoruz. Yapılan bir araştırmaya göre bir tane komorbid hastalık yüzde seksenler civarında. O zaman biz bunlara yönelik acaba vereceğimiz ilaçların yan etkilerini kontrol edebilir miyiz? Veya hast, ilacın kullanmış olduğu ve ilacın yol açmış olduğu bir takım yan etkileri biz düzenleyebilir miyiz? İşte arkadaşlar, buna yönelik kişiselleşmiş tedaviyi Geriatrik Hematoloji Derneği çözmeye çalışmaktadır. Buradaki amacımız ulusal seviyedeki olan bu başarıyı uluslararası düzeye kadar çıkartmak lazım. Ben hatırlıyorum, ilk Türkiye'deki K M L kronik çalışması dokuz milyon ünite interferon her gün ve yirmi miligram arasi on gün veriyorduk. İFNARAK dediğimiz protokol. Ve gerçekten bu çalışmaları uluslararası düzeyde yayınlamıştık ve çok büyük başarı diye düşündük. Ama gördük ki tam remisyon pek söz konusu değil. Oysa ki bugün özellikle tirozin kinaz inhibitörlerinin dikkatli ve düzenli kullanmasıyla artık minimal kalıntı hastalığı bile negatifleştirmeye çalışıyoruz. Evet, bugün Batı dünyasında eğer iki yıldan fazla süreyle tirozin kinaz inhibitörü alan ve B C R A B L'si negatif olan hastalarda ilacı keselim mi tartışması söz konusu. Ama biz Geriatrik Hematoloji Derneği olarak bir çalışma yaptık. K M L'ye yol açan kök hücrenin periferik kanda B C R A B L negatif de olsa kemik iliğinde bu kök hücrenin olduğunu gösterdik. Yani biz ilaç kesimleri için periferdeki B C R A B L negatifliği değil, kemik iliğinde yapacağımız testlerle negatifliği göstermemiz lazım ki sanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde de bu konuda yol alacağız. Burada amacımız kür sağlamak. Yani kökten çözüm. Bu nedenle de bu tip toplantıları yapmak istiyoruz ve sağlık turizminde de Türkiye'nin hak ettiği yerde olmasını çalışmaya dikkat ediyoruz.
Sizleri Pfizer grubunun desteklediği kronik miyelositer lösemi hastalarında hedeflenmiş tedavi toplantısına davet etmek istiyorum. Aslında bu benim için mutluluk verici. Biraz önce de değinmiştim. K M L'deki bu B C R A B L inhibisyonuyla yapılan tedavilerin tıp dünyasında büyük çığır açtığını gördük. Şu anda solid tümörlerde de bu yapılıyor. Buradaki amaç ne? Çok değerli üç hocamla beraberiz. Üç arkadaşım, üç kardeşim. Çünkü biz arkadaşlarla beraber hem ulusal hem uluslararası toplantıda beraberdik. İlk konuşmacı Profesör Doktor Rıdvan Ali Hocam bize K M L'deki güncel tedavi anlatacak. O güzel anlatısıyla ben her dinlememde her zaman mutlu oluyorum. Daha sonra beraberce çalıştığımız ki Türk Hematoloji Derneği'nin K M L Çalışma Grubu'nun temelinden itibaren olan Profesör Doktor İbrahim Haznedaroğlu gerçekten bize yeni kuşak tirozin kinaz inhibitörlerinin güncel durumunu anlatacak. Kendisi bu konuda çok yayın yapmış, çalışmalar yapmış, hala yapmakta. Son konuşmacımız ise Profesör Doktor Güray Saydam. Kendisinin özellikle K M L ile ilgili prospektif ve retrospektif çok güzel çalışmaları vardır. Beraber yaptık. Uluslararası yayın yapılmıştır. Türk hematolojisindeki K M L'nin duayenlerindendir. Kendisi bize olgu bazında kişiselleşmiş tedavi, yani Geriatrik Hematoloji Derneği'nin asıl hedef olan kişisel tedavi, işte bize Güray Hocam. Ama hedeflenmiş tedavi. İşte bugünkü toplantının önemi benim için Türkiye Türk hematolojisinde başarıyı uluslararası düzeye götüreceği için artık beraber tartışalım. Sorularınızı bekliyoruz. Toplantımız yirmi bir Aralık Pazartesi günü saat on dokuz otuz yirmi bir arasında beraber yapacağız. Burada amacımız şu andan itibaren gönderdiğiniz soruları cevaplamak ve toplantı sırasındaki sorularınızı da bekleyerek onları interaktif, canlı olarak cevap vermek istiyoruz. Bu nedenle bu toplantıya katıldığınız için şimdiden teşekkür ederim.